Öncelikle bu projede olmaktan çok mutluydum. Çiçek ekme, avatar oluşturma ve hikaye yazma en sevdiklerim arasındaydı. Bir dahaki eTwinning projesinde yer almayı çok isterim. Web 2 araçlarını kullanma, İngilizce okuma, yazma ve kendimi tanıtmamı çok iyi geliştirdim. Çok teşekkürler.
eTwinning projesinde olmaktan oğlum da ben de çok mutluyuz. İngilizce konuşma ve yazma becerisi gelişiyor çocuklarda. Çeşitli etkinliklerle onların gözündeki mutluluklar biz velilere gurur veriyor. Teşekkür ederim.
Reading in Life projesine katılmak beni çok mutlu etti. Kitap resimleme, hikaye yazma, eş ve zıt anlamlı oyunları çok çok sevdim. Böyle bir projeyi bana da yer verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Reading in Life projesinde olmaktan oğlum çok mutluydu. Birbirinden güzel, keyifli etkinlikler yaptılar. Her bir etkinlik birbirinden ayrı eğiticiydi. Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Reading in Life projesinde olmaktan çok mutluyum. Web 2 araçlarını ve aynı zamanda sosyalleşmeyi öğrendim. Araştırmacılığım arttı. Teşekkürler.
Reading Life projesine kızımla katıldığımız için çok mutluyuz. Bu projede Web 2 araçlarını ve sosyalleşmeyi öğrendi kızım. Çok mutluyuz. Teşekkürler.